Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Hunger Games'in 5. bölümünü çekiyoruz. Yanımda Arda ve Samet var.
Merhaba.
Merhaba.
Arda, senin skinin adı neydi?
Tolsar.
Ne?
Tolsar.
Pulsar.
Ay, Pulsar lan.
Bırak bırak.
Tam bıraktım, almadım hiçbir şey.
Eleman geliyor.
Ya Görkem bana da şey bırakın, ben hep geride kalıyorum. Görkem kaçıncı deneme?
İlk denememiz kanka.
Geliyor, geliyor, geliyor. Ölmeyin.
Kılıç var bende, dalıyorum.
Bende yok.
Görkem dalma, öleceksin şimdi.
Ya direktekini bırak ya. Bu pro sence ölür mü?
Oo! Taş kılıç. Oğlum burası full dolu. Dur dur.
Benimki de kanka.
Al demir kask kanki.
Oha burası da full dolu.
Al al. Attım buraya gel.
Ben ne bulduysam aldım, bir dakika.
Şş. Ya kafalı giyme al.
Ben sandıktaki her şeyi aldım. Az sonra envanter düzenlemesi yapacağım.
Şunları al.
Ben şimdiden yapıyorum şu an.
Oo demir bu.
Oğlum biri beni korusun, biri beni öldürürse siz batarsınız ha.
Niye biz batalım salak?
Full doluyum çünkü.
Biz de alıyoruz. Ama ben full şu an benim şu an zırh.
Görkem beni korusana tepede.
Tepeye gel koruyun. Bak içindekini bana bıraksana. Oğlum benim şu an zırhım kaç? 3,5 boşlukta.
Görkem korusana beni.
Tamam, koruyorum.
Şu chest'te zincir göğüslük var.
Bende var zincir.
Dibi de Arda. O işte.
Bekle tamam geliyorum.
Kafalık vardı zaten. Aydın gidiyor kula.
Bu arada bana hiç gene demir çıkmadı.
Bana da.
Normalde arkadaşlar her bulduğum chest'te demir çıkar, şimdi hiç demir çıkmadı lan.
Bana 3 tane çıktı. Görkem sol tarafta vardı. Aha eleman var. Aha.
Eleman eleman, hadi keselim onu.
Hayır beni niye bırakıyorsunuz?
Eleman var dedi Samet, nerede eleman?
Gitti oğlum, gel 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 Arda bırak. Devam et devam et.
Oğlum F1'de oynuyorum ha.
Açık mı? Tepeden.
Al al, biz sanki oynayamıyoruz.
Ben oynayamıyorum.
Yok abi ama kasınca oynuyorum. Kasınca hemen F1'i açıyorum geçiyor.
Görkem al. Arda sen ortadakini al. Ben de diğer taraftakini alayım.
F1'de oynanmıyor, kötü oluyor. Chest'i zor açtım lan.
Oo, gemiye gidelim. Hepimize kılıç.
Ender Pearl olmayan varsa vereceğim.
Benim yanındayım.
Benim var.
Yanındayım.
Tamam giderken atacağım, bekle, atıyorum şu an. Attım.
Ha, eleman mı gördüm? Yok.
La hiçbir şey yok ya. Lay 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 lay.
Arkadaşlar bu arada bir
Ay var bir sürü.
20 like'ı geçince veya 20 videoyu geçince modlu survival gelecek, onu söyleyelim. Ama çok kötü bir yere attım Ender Pearl'ü. Ama adamın tam arkasında doğdum.
Ben gemiyi koruyorum.
Taş kılıçlı bir adam olacağım.
Gel gel gemiye gel.
Yok yok, kesiyorum kesiyorum, çok iyi kesiyorum hatta. Ölüyorum ölüyorum. Yardım.
Çekil çekil. Katniss. Katniss.
Ben de sana Katniss koyacağım. Salaklar, ölüyordum sizin yüzünüzden. Adam geliyor şu yandan. Şuradan adam geliyor.
Nereden?
Şuradan.
Ya daha bir sürü şeyi var onun ya.
Ya demir kılıçları bir yapın abi.
Gel Görkem sana yapayım.
Ben kendime yaptım.
Ben ok yapıyorum kendime.
Adını. Heh.
Görkem sana yapayım mı?
Yap kanka.
Hacı şu adamı alalım mı?
Ben okluyorum.
Görkem al.
O de.
At kanka.
Hacı burayı almamışlar. Chestleri alın. O dur, zincir pantolon vardı.
O double'ı almamışsınızdır siz.
Almadım ben.
O taş kılıç ama ben.
Üçlü TM no diyor. Yes deyin yes.
Yes de yes. Arda yes de.
Dedim ben. O 4 tane demirim var.
Neredesiniz şu an?
Ben geliyorum.
Adama ne dedim alttan baksanıza. Ananı ve dur ki şeye çıkmış.
<laughs> Bir Arda ok atıyor Arda. Ulan öldün zannettim ha. Şş, gelin gelin, adam saldırıyor.
Lan. Oğlum ben demir kılıcı attım.
Şş, adam saldırıyor.
Ya gördüm. Tepeden bir konuş.
Hop Arda kaç.
Arda kaçın, geldim ben adamı arkadan dalıyorum, siz çekin. Hop Katniss mı? Katniss mı?
Katniss çak çak çak.
Keseceğim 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 kestim.
Ya bütün ben öldürdüm, bütün eşyaları o aldı.
Sus lan, biz yardım et. Bak ya bana biri vuruyor. Aa boğuluyormuş.
Lan ödüm koptu ha. Hadi.
Oğlum çok fena kastı, beni koruyun. Heh. Lan kasıyor, koruyun. Heh tamam güzel.
F1'e geç.
Yok kanka ondan değil ya, herhalde şey Mozilla açıldı gene.
Oğlum bana 2 tane demir verin.
Yok ben bende de öyle oluyor. Kasınca hemen şey yapıyorum.
2 tane demir versene ya da dur 4, 5, 6, 7. Oha 4 demir. 4 demir olan.
Ben şu an veremem çünkü tam yetiyor benim şeye. Pantolon.
Tamam ortadan ıraklarım ben.
Kaç saniye var orta şeye?
4 tane demir var. Chestplate yapmak için diyorum.
Hayır hayır değil mi? Chestlerin yenilenmesine kaç saniye? Daha çok var.
Çakmakları birleşti.
Beyler geliyorsunuz değil mi ortaya?
Şşt, kim vuruyor?
Görkem ok var mı?
Bende var.
5 tane. 5 tane var. 6 tane var.
Atsana.
Samet bana da at lan.
Aa eleman var. Şşt. O chest plate benim.
Abi bende kasıyor.
Dalma!
Oo vurdu, yanıyorum yanıyorum.
Kaç.
Görkem.
Kestim kestim, ölüyorum ölüyorum, vallahi billahi ölüyorum. Vallahi billahi ölüyorum. Vallahi billahi yarım kalp. Yarım kalp.
Oo.
Allah sizi ne yapsın, yarım kalp.
Oh. Oo chest plate.
Şurada adam var. Bana dalarsa ölürüm söyleyeyim.
Of demir set lan o adam.
Kanka oradaki adamı almazsak bana dalsın.
Al al Arda, Arda zincir göğüslük.
Abi bana bir şeyler atın. Altın elma varsa al Arda.
Arda zincir göğüslük.
Altın elma varsa altın elma atın.
Bende yok.
Görkem atsana, atsana zincir göğsü.
Attım ya.
Az zincir pantolon da var.
Attım ama az önce.
Ha tamam almışım.
Abi hadi ortaya gidelim.
Hadi alalım şu adamı hadi.
Ortaya gidelim, o adamı alalım. Ben şey yapacağım, pantolon yapacağım.
Tam tam. Bana da pantolon eksik. Hop ok atıyor.
Dur ben.
Şş. Şş.
Benim kalbim az ha. 8 kalp yok. 7 kalp.
Benim 2,5.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Kim vuruyor oğlum? Niye ölüyorsun?
Oğlum birisi ok sıkıyor bana.
Koruyorum koruyorum seni.
Koruk adam geliyor Samet.
Nerede?
Aha şurada.
Ben de ona saldırıyorum ya.
Bana saldırıyor işte, anlamıyorum ki Kamil.
Oğlum yakacak yakacak.
Bana değil.
Dikkat edin. Aa adam da yandı.
Yanıyorum.
Dikkat et Görkem, sağdan soldan git.
Vurdum adama ben.
Altın elma yedirtmeyin ya. Alın alın onu, hadi alın.
Ben Tolsar'a buz koyuyorum.
Oklayın şu adamı ya. Yakıyor bak.
Yakayım mı, oklayayım mı?
Yok yo.
Samet ölmedi.
Yok yok ölmüyorum. Ama vurursa bayağı öleceğim.
Kanka bence ortada kalalım, boş verelim bu adamı.
Ya bence de gelin gelin üstümüzü tamamlayalım gelin.
Aynen gel gel gel, geri çekil Tolsar. Gel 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 gel, geri çekil, hemen tamamlayalım. Ben tamamlıyorum, hemen geliriz bak. Abi gelsene de, ben gidiyorum vallahi.
Oku olan.
Kaçın kaçın.
Ben gidiyorum. Sonra da ölünce Görkem kaçıyorum falan demeyin. Gelin hemen tamam.
Tamam tamam adam geliyor. Al ok attım. Abo abo.
Ananı tövbe tövbe. Tamam ben demir pantolon yaptım geliyorum.
Arda gel buraya Arda.
Kanka köprüde misiniz hala? Gördüm sizi, geldim.
Adamı yakabilirsek sağdan soldan ortadan girişelim.
Kanka benim az okum var kaldı ya.
Adam yakmaya çalışıyor. Bak ipten şey yaptırıyor. Bak ya. Şşş.
Abi yanmasanız Arda. Bırakın.
Öleceğim.
Öleceğim öleceğim. Ölmedim. İki kalp kaçıyorum.
Arda.
Gel gel geri gel geri gel.
Ölüyorum, Katniss çakacak adam.
Sağ sol yap, sağ sol yap, gel şuraya.
Bana Katniss çaktı.
Hayır oraya girme, orası sıkı. Samet geliyor, Samet ne yapacağız?
Dur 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 dur.
Sıçtık biz Samet. Samet geldi adam.
Sıçtı, kaç kaç, gel gel, kalbimizi dolduralım gel.
Samet geldi adam, altın elma da yok. Ne yapacağız biz, ne bok yiyeceğiz?
Ya normal elime var, bir şey olmaz. Aynen sen öyle yap. Ben şimdi arkamda arkaya geçiş yok değil mi? Görkem gel.
Kaç kaç Samet.
Öleceğim öleceğim ama. Gel gel.
Kaç kaç Samet kaç.
Adamı ateşe öleceğim. Öleceğim.
Kaç.
İki kalp. İki kalp.
Ben senin önündeyim, adam seni vuramaz. Kaç Samet. Kaç Samet. Samet geliyor adam, kaç. Kaç arkandayım Samet kaç.
Öleceğim.
Gitmeçe bir kişi kaç. Kaçsana bana, hala bakıyorum chestlere. Adam geldi.
Tamam chestlere bak. Ok var bak bir sürü.
Ha adam. Ok mu? Ok ver bana.
Chestlerde var.
Tamamdır.
Hadi alalım şu adamı, geliyor.
Bir tane adam var çadırın içinde.
Ya çadırı boş verin.
Öleceğim.
Shift'e basmış.
Oh. Abi o adam çok tehlikeli Samet.
Oo öleceğim.
Samet yanına kaç. Samet kaç. Samet. Samet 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 Samet.
Adam da yandı, kaç. Geliyor kaç. Dur dur onlar savaşsın dur.
Samet bok gibi kaldım, ölüyorum şu an. Bok çuvalı.
Dur dur onlar savaşsın, adam ölecek.
Samet bok çuvalı gibi kaldım.
Gel gel gel. Aha öldü. Hay anasını satayım.
Koç clean up yap.
Ya. Oha.
Ve deathmatch'e kalmadan ilk defa oyun kazandım arkadaşlar.
Gel buraya gel gel, chest plate var.
Bunun şerefine sizden bir 50 like istiyorum. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi de unutmayın. Görüşürüz.